Kennedy'yi ben vurdum.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Keşke biri de çıkıp bizi köpek gibi sevse.
Ben sizi köpek gibi severim.
Sevsene bir göreyim.
I love you.
Canın sağ olsun.
Ja, immer, ey, scheiß Sturm. So, jetzt passt die Karre wieder. Tipptopp.
Söylemişsiniz.
Ben gazeteci olarak hatırlıyorum.
Hatırlıyorum.
Ee, tartışmaya Evet, muhabirdim.
O zaman gazeteci miydi? Sonra dedi ki başkanımız...
Sebebini söyleyeyim mi? Çok kızma sebebi.
Teşekkür, bir dakika devam et.
Teşekkürde.
Ben girme araya.
Yanındaki insanlar şunu söylüyor.
Şimdi Sayın Başkan.
Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye.
Arkadaşlar,
Bana kimse bir şey gösteremez.
Arkadaşlar, ne güzel boşaldınız.
Her gecenin bir sabahı olmaz, bilin.
Yalnız orospu çocuğu.
Oh,
And I got eyes on the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you go.
What the? What does your tattoo say?
It says love in Turkish.
Uh-huh. Love?
Love.
Oh my God.
Like. Bigger. Nike.
Ben zaten hep tek başımaydım.
Yüzümü yıkıyor şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın. Fevkaladeyim.
Say hi หน่อยปนัด
是他没有头像，但是你其实点开了他，他其实是有头像。
Kanka babaannem vefat etti.
Oğlum deme şöyle ya.
Kanka ne yapayım? Gitti kadın. Kanka Yunus kanka beni büyüten kadın ne oluyor oğlum?
Kanka ne zaman ölüyor?
Kanka.
Tiki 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 tiki.
Los tiki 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 taka taka ta teke teke nueve.
Ananın amı. Pandanın panı, Anlost'un anı, ananın.
Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
E bir zahmet anlarsın halimi.
Gençliğe bak gençliğe. L G B T'li, L G B T, gaylerin sayısına bak.
Sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değiş. Seni sevgin bu dünyada.
Ah, mola mı istiyorsunuz?
Evet, evet. Evet.
Ben gösteririm size molayı.
Opa Gangnam Style, opa opa Roma Style.
Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim kış derliyor.
Muy bien, estoy muy feliz hoy con el mejor jugador del mundo y muy feliz, muy feliz.
Y a la Madrid.
¡A la Madrid!
Başka bir arkadaş gelecekti fakat ben geldim, kusuruma bakma.
I'm
Yürüyoruz, gratisin önden geçiyor. Gratis. İspanyolca'da indirim demek. Söyleme. Sus ya. Ya yerim kalmadı kalmadı, anladın mı? Yok. Yok. Bugün bak bunları giydim, baktı. Ah, siyah sana çok yakışıyor. Almanya bayrağındaki siyah rengi nereden geliyor bile bilmiyorum. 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 Bilmeyeceğim.
Evet. En iyi şarkıcı İrem Derici dokuz. Hemen gelme ama baştan gelme yani.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım hoş.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara, azıcık zamanından ayır da.
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri? Yok. Bir tane arkadaşın yok.
Çok konuşasım yok. Yaşayasım da yok.
Ama bana inan.
Tamam. İnandım. Hadi git.
Abi yazık günah emeğe yazık değil mi abi?
Abi ne istiyorsun? Gerçekten bunlar, bunlar yani bu, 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 ne yapacağım bilmiyorum. Kendime hakim olamıyorum.
Bu benimle onun arasındaki bir iç hesaplaşma. İnsanlar sevdiklerine alınır derler. Şimdi anlıyorum. Onun bana olan nefreti aslında çok sevmesinden kaynaklanıyor.
Ne üvey annem istiyor beni ne de öz annem. Sıcak olsun diye e, ben de hastanenin kantinini buldum işte. Sıcak bir yuvam olsaydı şimdi ne bileyim ya dinlenirdim işte. İşte ne kadar kötü olsa da benim annem babam işte. Yanımda olmayınca işte hüzünleniyorum işte. Ağlıyorum işte kendi kendime.
Bizi reklam mı ediyorsun millete?
Hadi şu kamerayı kapatır mısın?
Beni katil mi etmeye çalışıyor?
Uğur vallahi seni kaybedeyim seni bak.
Ne yapmaya çalışıyor? Kapatsana kardeşim ya. Sen ne istiyorsun ya?
Kimseyi getirme demedi mi şu kapıya?
Şimdi siz evinizde sıcakta oturuyorsunuz.
Ben paramla yaptım ben bunlara.
Oğlunuz hata o
Bunun parasını hadi kendi paramla yaptım.
dışarıda kalmasına gönlünüz razı mı peki?
Ve ben şu an razıyım. Niye razıyım? Bana evlatlık yapmadığı için razıyım.
E, sağlıklı değil.
Doğru mu?
Bugün ne yapacağım belli. Belli olur mu bana?
Yarın gene yapacağını.
Az dur, bugün, bugün ne yapacağı belli olur mu bana bunun?
Belki bunun altınları var. Belki altınlarını alıp gidecek. Tokat grupta. Belki paramız var, onu alıp gidecek. Dört tane.
Jandarma da gelse, kim gelirse gelsin, ikisi de savcı gelsin, almıyorum Uğur.
Bir şey söylemek ister misin?
Bir şey söyleyemem.
Engelli olsun, bakmak zorunda değilim ki yirmi iki yaşında çocuğa.
E siz engellisiniz. Size bakmak zorunda mı beyefendi?
Ama ben onun eşiyim. Bakmak zorunda.
İster al ister alma ama hakkını helal et.
Ey Tanrım, dayanabilir miyim buna ben? Yardım et, çıkar onu al aklımdan lütfen. Taşıyamayabilirim, düşerim birden. Ne de güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen.